Merhaba, ben Kısmet Büyükboğa. Bugün yeni bir tarifle karşınızdayız. Size havuçlu pancarlı tarator yapacağız. Malzemelerimizi sayalım. 3 adet havucumuz var. 1 adet kırmızı pancarımız var. Yine 1 su bardağı kadar yoğurdumuz var. 2 diş sarımsağımız ve 1 yemek kaşığı kadar mayonezimiz var. Mayonezi arzu etmezseniz koymayabilirsiniz. Bu tamamen tercihe kalmış. Ben bu şekilde sevdiğim için mayonez de katıyorum içerisine. Siz eklemeyebilirsiniz. Yine 1,5 çay kaşığı kadar da tuzumuz var. Tuzu da yine kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Şimdi işlem olarak ne yapacağız? Yaklaşık olarak 3-4 yemek kaşığı sıvı yağın içerisinde öncelikle sarımsaklarımızı hafif bir çevirip kavurup ondan sonra üzerine rendelenmiş havucumuz ve pancarımızı ekleyerekten işlemlerimize devam edeceğiz. Sonra bunları soğumaya alacağız. Sarımsak, havuç ve pancarı kavurduktan sonra, soğuduktan sonra bir kap içerisinde şöyle bir mayonez tenceresi kullanıyorum ben. Yoğurdumuzu, mayonezimizi ve sarımsağımızı karıştırıyoruz. Sonra soğumuş olan havuç ve pancar kavurmasını içerisine döküyoruz ve homojen bir kıvama gelene kadar kavuruyoruz. Ondan sonra üzerine de birkaç parça dereotuyla servis edebilirsiniz. Şimdi sarımsaklarımı ataraktan tarifime başlıyorum. Sarımsaklarımız kavrulurken de bir yandan da diğer malzemelerimizin rendeleme işlemini yapmamız gerekiyor. Şöyle almış olduğumuz yine bir mayonez tenceresine öncelikle havucumuzu rendeliyoruz. Bu işlemleri mümkünse kavurma işlemlerini kısık ateşte yapacağız. Yüksek ateş pek tercih etmiyoruz açıkçası yemek hazırlarken. Sarımsaklar ağır ateşte kokusunu salıp hafiften böyle bir yumuşayınca üzerine rendelemiş olduğumuz havucumuzu ve pancarımızı ilave edeceğiz.
Normalde havuçtan sade de yapılabiliyor. Ben ekstradan bugün hem renk katsın hem de lezzet katsın diye bir adet de kırmızı pancar kullanacağım. Siz de deneyebilirsiniz. Hem renk olaraktan hoş bir renk olacak, hem de lezzet açısından gayet olumlu bir sonuç alacağımı düşünüyorum. Sarımsaklarım istediğim pişme derecesine geldi sayılır. Şimdi hemen hızlı bir şekilde bekletmeden havuç ve pancarımı da ilave ediyorum. Şöyle göstereyim. Havuç ve pancarımızı da ilave edip ağır ateşte yumuşayana kadar ürünlerimiz bu şekilde çevirerekten kavurma işlemini yapıyoruz. Ürünlerimiz diriliğini kaybettikten sonra bir miktar daha çevireceğiz. Yalnız kurutmamaya dikkat ediyoruz burada ürünleri. Ondan sonra kaldıracağız ve soğutmaya geçeceğiz. Evet, havuçlarımız ve pancarlarımız istediğimiz kıvama geldi. Tam bu şekilde olması lazım. İyice ölmesi lazım. Şimdi kaldıracağız ve uygun bir yere koyup, soğuk bir yere koyup orada soğutmaya çalışacağız. Soğuttuktan sonra da yoğurt, mayonez ve tuz karışımına ilave edip ondan sonra servis edeceğiz.
Tekrar merhaba. Havucumuz ve pancarımız soğudular. Şimdi diğer aşamaya geçelim. Yaklaşık bir yemek kaşığı kadar olan mayonezimizi yoğurdumuzun içerisine katıyoruz. Aynı şekilde tuzumuzu da ekliyoruz içerisine ve çırpıyoruz. Homojen bir şekilde karıştırmaya dikkat ediyoruz. Şöyle eze eze karıştıracağız. Daha sonra pancarımızı ve havucumuzu ilave edip işlemimizi sonlandıracağız ve servise geçeceğiz. Kıvamı gayet güzel oldu. Tam olması gerektiği gibi şu anda. Ne sulu ne çok koyu. Süzme yoğurttan çalışmadık. Bugün normal yoğurttan çalıştık. Normal yoğurttan çalışırsanız eğer suyunu süzdürürseniz çok daha iyi olur. Ben yine yoğurdum beklerken çıkan suyunu da dökmeye özen gösterdim. Bundan dolayı kıvamı gayet şu anda istediğim forma geldi. Şimdi servise geçebiliriz. Şöyle bir kabımızı tercih ediyoruz. Üzerini düzeltirken de hafif ıslak bir kaşıktan yardım alırsak yapışmadan güzel bir şekilde şöyle şekillendirebiliriz.
Yine üzerine süslemek için de dereotlarından ayırmıştım. Şöyle bir dereotundan buket hazırlıyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi. Bunun da ortasına şöyle kondurduk mu? Havuçlu pancarlı taratorumuz servise hazırdır. Afiyet olsun. Başka tariflerde buluşmak üzere. İyi günler.